Merhaba arkadaşlar, Mavi Benek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel renkli bir gökkuşağı deneyi yapacağız. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Öncelikle malzemelerimi söylemek istiyorum. Şöyle renkli keçeli kalemler lazım. Şöyle kağıt, havlu, peçete lazım. İki tane bardak ve su. Yine çok kolay malzemelerden çok güzel bir etkinlik elde etmiş olacağız. E, biliyorsunuz gökkuşağı yedi renkten oluşuyor. Bu renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, lacivert, mavi ve mor. Bu renkleri kullanırsınız. Eğer bu renkler yoksa istediğiniz renklerle bu deneyi yapabilirsiniz. Amaç renkli bir deney yapmak çünkü. Şimdi ben yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle şu şekilde kağıt havlumuzu ortadan, yani dikey bir şekilde ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle katladım. Şimdi sırayla boyamaya başlayacağım. İlk rengim mor. Mor renkle boyadım. Karşı tarafı da aynı renklere boyayacağım için şöyle hemen kalemi bırakmadan aynı kalınlıkta boyuyorum. Mor rengi boyuyorum şu anda. Bu rengimiz mor. Gördüğünüz gibi böyle tatlı bir renk. Şimdi sırada mavi boya rengim var. Maviye boyayacağım. Burayı da böyle maviye boyuyoruz. Şöyle. Daha sonraki rengim lacivert. Lacivertle şimdi diğer kısmı boyamaya geçiyorum. Hemen karşı tarafı da lacivertle boyuyorum. Şöyle burayı da boyadık. Şimdi yeşil rengimi alıyorum. Şöyle açık bir yeşil var bende. Bununla boyayacağım. Çok tatlı, renkli, gördüğünüz gibi. Şöyle. Hemen bu tarafı da böyle yeşil renkle bitirdim. Şimdi sarı rengime geçeceğim. Sarı renk.
Şöyle sarıyla da boyuyorum. Şöyle bu tarafı da hemen boyayalım hızlıca. Şimdi turuncu rengimi alıyorum. Şöyle bir turuncu renkli bir keçeli kalemim var. Aldım onu hemen. Böyle renkli şeyleri ben çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor çünkü. Çocuklar da çok eğleniyor bunu yaparken. Kırmızı renkli keçeli kalemimi de aldım. Ve son kalan kısmı kırmızı renge boyuyorum. Şöyle. Şöyle kırmızı renkli keçeli kalemimle de son olarak iki tarafı da boyadım. Gördüğünüz gibi böyle renkli harika bir şey oldu. Daha yapmadan bile çok güzel. Şöyle iki tane bardağımı aldım. Suyumu alıyorum. Şöyle iki bardağa da eşit bir şekilde su koyacağım şimdi. Şöyle suyumu koydum. Şimdi hemen nasıl yapıldığına geçelim. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Şimdi yavaşça bırakıyorum. Şöyle. Biraz bekleyeceğiz. Böyle. Yavaşça renklerimiz peçetede dağılmaya başladı gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yaklaştırayım size doğru. Siz de görün. Şu şekilde. Şu taraftan. Şimdi bunların birleşmesini bekliyoruz.
Bu arada suya da dikkat ettiyseniz inanılmaz güzel bir renk oldu. Böyle Ebru sanatı gibi. Çok güzel gözüküyor. Bakın yavaş yavaş boyalarımız rengini bırakmaya başladılar. Bakın. Böyle yavaş yavaş gökkuşağımız ortaya çıkıyor. Şöyle bekleyelim biraz daha. Hem gökkuşağı renklerini öğreniyorlar. Hani yedi tane renk var burada. O arada hani renkleri öğrenmeleri için çok iyi bir fırsat. Onları öğretebilirsiniz. Ve çok güzel bir bekleyiş. Bakın çok az kaldı, gördünüz mü? Renkler harika olmadı mı sizce de? Şöyle. Görüyor musunuz? Tam bir gökkuşağı oldu. Çok az kaldı. Şöyle göstermek istiyorum daha yakından. Peçetemizin tamamı ıslandı ve gökkuşağımız tamamlandı gördüğünüz gibi. Boyalar birbirine geçti ve çok güzel bir etkinlik oldu. Bunu siz de kendiniz ya da ailenizden biriyle mutlaka yapın. Eminim çok eğleneceksiniz. Eğer yapmamı istediğiniz başka etkinlikler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu izlerken beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka etkinliklerde görüşmek üzere.